Merhaba değerli izleyenlerim, Ülper ile Her Şey YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizler için hazırladığım son yılların, hatta son günlerin en popüler tatlısı olan e, soğuk baklava tarifini dilerseniz birlikte izleyelim. İster iftara isterseniz de bayram için hazırlayın ama mutlaka daha önce denemediyseniz deneyin derim. Soğuk baklava için şerbeti soğuk kullanacağımız için ilk etapta şerbetimizi hazırlayalım. Tencereyi ocağa aldım. İçine klasik su bardağıyla beş su bardağı şeker ilave ediyorum. Aynı klasik su bardağıyla üzerine beş su bardağı süt ilave ediyorum. Bu şekilde karıştırıp erimesini sağlıyorum. Daha sonra sık sık karıştırarak e, şerbeti on on beş dakika kaynatıyorum. Aralarına ve üzerine sürmek için iki yüz elli gram tereyağını eritiyorum. Mutlaka üzerinde biriken köpükleri ve dibinde kalan süt tortusunu ayıralım arkadaşlar. E, aksi halde baklavanın üzerinde yanık gibi bir görüntü oluşur. O yüzden dediğim gibi güzelce ayıralım. Eritip köpüğünü aldığım tereyağını dibindeki tortusunu kaldırmadan yavaşça süzdürüyorum. Tabi dibinde kalan yağlı tortuyu da dökmeyelim. İçine yumurta kırıp tüketebilirsiniz. Eritilmiş tereyağının üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Baklavanın üzerine sürmek için bir su bardağını ayırıyorum. Kasede kalan yağı da yufkaların arasına süreceğim. Kısık ve orta ateş arasında gidip gele sık sık karıştırarak e, kaynattım. Süt şerbeti olduğu için dediğim gibi kesinlikle başından uzun süreli ayrılmayalım arkadaşlar. E, yoksa kabarıp taşar. Arzuya bağlı olarak içine bir paket vanilya ilave ediyorum. İsterseniz şerbetin sütünü bir bardak eksik koyarak e, şerbeti ocaktan aldıktan sonra bir bardak şekersiz sulu krem şanti e, ilave edebilirsiniz. Süt reçelinde olduğu gibi rengi hafiften sarımtırak. Evet sevgili izleyenlerim, soğuk baklavamızın şerbeti hazır. Şimdi kaymak tutmasın diye kapağını kapatıp soğuması için bir kenara kaldırıyorum. Bu tarif için büyük boy fırın tepsisi kullandım. Bir kaşık kadar yağla yağlıyorum. Şöyle sekiz yüz gram baklavalık yufkam var. Yufkaların yarısını alta, yarısını üzerine yapacağım. Orta yerine ceviz yapacağım. Fıstıklı da yapabilirsiniz. Göz kararı yufkalarının yarısını ayırıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken, çok hızlı olmamız gerekiyor arkadaşlar. Aksi halde yufkalar hemen kurur, çıtır çıtır olur.
İlk etapta tabanına iki tane yufka koydum. Aralarına birazcık yağ sürüyorum. Gördüğünüz şekilde yufkaları tek tek serip aralarına yağ sürüyorum. Baklavanın ağır olmaması için çok da fazla yağ kullanmayalım. Şöyle arkadaşlar, fırçanın aldığı kadar fırçayı batırıyorum ve sürüyorum. Bu kadar yeterli olacaktır. Arasına şöyle bolcana çekilmiş ceviz kullanıyorum. Ben ceviz kullandım. İsterseniz fındık, fıstık da kullanabilirsiniz. Klasik su bardağıyla bir buçuk su bardağı ceviz kullandım. Arzu ederseniz iki su bardağı da kullanabilirsiniz. Tekrar ikinci katımı da aynı şekilde devam ediyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi aralarına çok fazla yağ sürmüyorum. Fırçayı bir defa yağa batırıyorum. Fırçanın aldığı kadar yağ yeterli olacaktır. Aksi halde baklavamız ağır olur. Hatta iki katta bir yağ sürseniz de olur ama mutlaka yufkaları tek tek ayırarak koyalım. Mesela bazıları birbirine yapışık oluyor. Onları mutlaka ayıralım. Baklavayı keserken kırılmaması için üzerini bolcana yağlayalım. İstediğiniz şekilde ve büyüklükte kesebilirsiniz. Üzeri için ayırmış olduğum tereyağı ve sıvı yağ karışımını her tarafına eşit gelecek şekilde e, döküyorum.
Kestiğimiz yerlerin mutlaka tabana kadar kesik olduğundan emin olalım. Aksi halde baklavamız kabarmaz, yağ altına geçmediği için. Evet, baklavamız hazır. Önceden ısıtılmış alt üst ayarlı yüz seksen derece fırına gönderiyorum. Baklava benim fırınımda tam otuz beş dakika fansız ayarda pişti. Baklavanın ilk sıcaklığı çıktıktan sonra, yani ılığa yakın bir sıcaklıkta şerbeti soğuk olarak döküyoruz. Şöyle şerbetin kıvamını da sizlere göstermiş olayım. Bakın arkadaşlar, normal şerbetten biraz daha kıvamlı. Yani normal baklava şerbetleri bu kadar kıvamlı olmuyor biliyorsunuz. Kaynamaya başladıktan sonra şerbetini tam on beş dakika boyunca kaynattım. Üzerine bir tatlı kaşığı kakao serptim arkadaşlar. Kakaoyu çok fazla serpmeyelim. Bir tatlı kaşığı olması yeterli gelecektir. E, çok fazla serptiğimiz zaman kakao şerbetin rengini karartıyor. O yüzden çok fazla serpmeyelim. Şöyle yüz gram sütlü çikolatayı dondurucu bölümünde dolapta on on beş dakika beklettim. Daha sonra rendeledim. Robottan da geçirebilirsiniz. Şimdi üzerine bolcana serpiyorum. Baklavayı şerbetledikten sonra oda ısısında en fazla iki saat kadar tutalım. Daha sonra mutlaka dolaba kaldıralım. Ayrıca soğuk baklavanın özelliklerinden biri de soğuk soğuk yenmesi. Ondan dolayı mutlaka dolaba kaldıralım. Gün ışığı gitmeden sizlere kıvamını da gösterebilmek için iki saat kadar dinlendirebildim. Sizler daha fazla dinlendirip şerbetini tamamen çektikten sonra servis yapabilirsiniz. Hatta bir gün sonra bu şerbeti de tamamen çekecektir. Şöyle kıvamını da göstereyim sizlere. Bakın arkadaşlar, çıtır çıtır. Hemen şöyle kesiyorum. Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımı ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.